Evet, az önce küçük bir kaybolmanın sonunda tekrar başladığımız yere geldik. Şimdi burayla ilgili üç beş bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bak. Şuradaki dokulara bak. Bak. Şuradaki işlemeler, şeyler. Yani benim burada küçük bir isyanım var. Yani ben tabii yetkili bir kişi değilim. Hadi sen kimsin lan teneke diyebilirsiniz belki. Çok da absürt karşılamam. Ama şöyle bir şey var. Günümüz eserlerinde, günümüz yapıtlarında buna benzer hiçbir zerafet, hiçbir estetik, hiçbir şey yok. Beton yığma üzerine gidiyor her şey. Ben bundan birazcık şikayetçiyim çünkü e, sanat toplumda çok pozitif etki yaratan bir şey. Pozitiflik tabii ki insanların ruh halini de etkiliyor. E şimdi sen bunu bundan e, uzaklaştırıp daha böyle düz bir hale getirdiğin zaman ister istemez tabii ki e, hem mental açıdan hem estetik açıdan birçok noktada çoğu şeyi kaybetmiş oluyorsun. Ben buna birazcık karşıyım. Yani çünkü günümüz teknolojisinde bunları yapmak çok çok zor değil. Hani ben demiyorum ki yine eski usul elle oy, oysunlar. Tabii ki elle oy, oyulsa çok çok daha iyi. Çünkü kıymeti ona göre daha fazla olacak. Ee, ama en azından bir şekilde günümüz teknolojileriyle bunlar yapılmalı bence.